Merhaba sevgili kitap severler, kitap dostları. Bugün sizleri Profesör Doktor Nusret Çam'ın yazmış olduğu Aşk Dini adlı kitapla tanıştırmak istiyorum. Aşk üzerine sayısız şey söylendi, sayısız şiir yazıldı, sayısız şarkı yapıldı, sayısız kitaplar yazıldı. Evet, bu kitaplardan yine bence çok özel olan bir tanesi Aşk Dini. Aşk Dini Nusret Çam'ın yazmış olduğu aşka her açıdan güzel bir bakış açısını ifade ediyor benim için. Ön söz yerine aşk olsun diyor zaten kendisi de. İçinde yaşadığımız toplumun ve mensubu olduğumuz dinin hangi değerlere sahip olduğunu tanımaya ve insan denen varlığın serüvenini gözlemlemeye çalışmak bizi böyle bir kitap hazırlama noktasına getirdi diyor. Ayrıca aşkı şehvetten ibaret sanan gençlerimize ve onu tabu olarak anlayıp dini yaşanılmayacak şekilde yasaklar ve çirkinlikler manzumesiymiş gibi takdim eden kimselere karşı başka seçeneklerin de bulunduğunu göstermek istedik diyor. Evet, Nusret Çam aşkı çok kısacık, çok basit ifadelerle anılmaktan çıkararak Allah yolculuğu içerisindeki hakiki anlamına doğru sizleri seyahat ettiriyor diyebilirim. Kur'an'daki aşkın ifade ediliş şekli, Leyla ile Mecnun'dan tutun da halk aşıkları içerisindeki yerine kadar aşka tarihsel bir bakış açısı, aynı zamanda derinlikli bir bakış açısı sunuyor diyebilirim. Bir bölümde Allah'ın Resulü Ayşe'nin oyuncaklarla oynadığını görünce ona bu nedir diye sordu. O da kızlarım cevabını verdi. Ya ortadakiler attır. Peki onun sırtındakiler nedir? Kanatlar. Kanatlı ata, sen duymadın mı ki Davutoğlu Süleyman peygamberin de kanatlı atları vardı. Bunun üzerine Resulullah azı dişleri görünecek şekilde güldü diyor. Oyuncaklarla oynamak ilk bakışta yalnızca günah sevap açısından mükellef konumuna gelmemiş çocuklara mahsus bir hal imiş gibi gözükse de insanın mizacına göre belli ortamlarda ve vesilelerle ileri yaşlarda da oyuncaklarla oynayabildiğini çevremizde yapacağımız basit bir gözlemle anlayabiliriz diyor. Yani İslam'ı çok katı, kesin kuralları olan, hiç gülünmeyen, eğlenilmeyen bir din gibi tanıtmak isteyenlere de ayrıyeten farklı açılardan cevaplar niteliğinde diyebilirim.
Yine kitap içerisinde çok güzel şiirler de bulunuyor. Örneğin, kendi hüsnün hublar şeklinde peyda eyledin. Çeşmi aşıktan dönüp sonra temaşa eyledin. Bir gözgüye ger açıp gözünü, gözgüde göreydi ger özünü. Öz arzına olurdu meyli, kılmazdı hevayı hüsnü leyli. Hur-ı ıynın sureti ayine oldu hüsnüne, şol sebepten halka mergub oldu haktan huriliğin. Ben bilmedim, gizli iyan hep sen imişsin, tenlerde vücanlarda nihan hep sen imişsin. Senden bu cihan içre nişan isterdim ben, ahir bunu bildim, bu cihan hep sen imişsin gibi Fuzuli'den, Nesimi'den, Molla Cami'den, Nevi'den bir takım dizeleri de değişik bakış açılarını da, aşka bakış açısı anlamında değişik bakış açılarını da kitabımız içerisinde bulmanız mümkün. Yine ayetler üzerinden de açıklamalar yapıyor. De ki, Allah'ı seviyorsanız bana olun tabi. Allah da sizi sevsin ve bağışlasın cürümlerinizi. Allah bağışlayandır, esirgeyendir şüphesiz ki. İnsanlardan İbrahim'e en yakın kimseler, ona uyanlarla işte bu peygamber ve bir de şu iman etmiş kimselerdir. Zira Allah dostu müminlerin. Sevgiyle ve diğer ayetlerden bazıları da şunlardır. Allah sizin düşmanlarınızı sizden daha iyi bilir. Allah hem sevgili hem de yardımcı olarak yetişir. İşlerinde doğru olarak kendini Allah'a veren ve İbrahim'in Allah'ı bir tanıyan dinine giren, kimseden daha güzel dini olan kimdir? Allah İbrahim'i dost edinmiştir gerçekten şeklinde de yine sevgiye dostluk, sevgili aşk kelimelerinin anlamlarının geçtiği Ali İmran, Nisa suresi gibi surelerden de bir takım alıntılar yapıyor. Bunları da çok güzel bir şekilde kitabında yer veriyor. Evet. Peygamberlerin aşklarından da bahsediyor. Hazreti Adem'in aşkı, Hazreti Yusuf'un aşkı, Hazreti Musa'nın aşkı şeklinde ve tabii ki Süleyman ve Hazreti Muhammed'in aşkı şeklinde peygamberlerin de aşk anlamındaki hikayelerini tek tek paylaşıyor. Ve diyor ki Hazreti Adem'den Hazreti Muhammed'e kadar bütün elçiler Allah tarafından seçilmiş özel kimseler olmakla birlikte istisnasız hepsi de insani vasıflarla teçhiz edilmişlerdir.
Bu durum onların diğer insanlarda mevcut olan her türlü akli, kalbi, hissi, fiziki donatılara sahip oldukları anlamına da gelmektedir. Şu farklı ki Allah'ın bu elçileri sahip oldukları bu beşeri özellikleri keyfi değil, risalet, nübüvvet ve fazilet esasları çerçevesinde kullanırlar. Buradan da hareketle peygamberlerin aşk gibi çok şerefli bir duygudan mahrum bırakıldığını söylemek onları yüceltmeyecek, tam tersine böyle düşünenlerin İslam'ı ve insan tabiatını hiç tanımadığını ortaya koyacaktır sadece diyerek yine önemli bir noktaya vurgu yapıyor. Evet, kitabımız halk şiirlerindeki, hikayelerindeki aşklara da yer vermiş. Oldukça geniş kapsamlı diyebilirim. dört yüz kırk sayfaya yakın bir kitap. Ferhat ile Şirin, Tahir ile Zühre, Kerem ile Aslı, Arzu ile Kamber, Leyla ile Mecnun, bütün bunların hikayelerini de yine tabii ki aşktan bahseden bir kitap olan Aşk Dini'nde bulmanız mümkün ve bunlara daha derin bir bakış açısı, daha içsel bir bakış açısı anlamında bakmak isteyen kitap severler için de bence uygun bir kitap olarak diye düşünüyorum. Hüsnü aşktan yer vermiş, oldukça geniş anlamda. Aşkı neden yaşıyoruz diyor. Aşk arındırır. Aşk yok etme ve yok olma değil, var etme ve var olmadır diyor. Ve aşkın gerçekten hayatımızdaki yerini, önemini, ihtiyacımızı, sırlarını hatta bu konulara detaylı bir şekilde yazarımız kalemiyle ifade ederek detaylı bir şekilde girmiş. Ve dediğim gibi yine pek çok şiirsel anlatım da var. Güzelliğe, çirkinliğe, estetiğe bir bakış açısı da söz konusu tabii ki. Kur'an'da özellikle nerelerde aşk vardır, sevgi, aşk nerede geçiyor diyorsanız bu kitabın içeriğinde bunları yine bulmanız mümkün. Nitekim diyor birçok ayette konu ele alınmıştır. Bunlardan bir tanesi de En'am suresinde. Sonra biz her türlü bitkiyi yetiştirdik ondan ve o bitkiden yeşil dallar çıkardık ardından ki her birinin üzerinde yüklü taneler bulunan, hurma tomurcuğundan yere sarkan salkımlar ve kimisi birbirine benzeyen, kimisi daha başka üzüm bağları, zeytin ve nar çiçekleri bitirdik. Nar bahçeleri bitirdik. Görün onları bir meyve verirken, bir de olgunlaştıkları zaman. Hikmetler vardır bunlarda derin mi derin, şüphesiz iman edenler için. Yani insanın yaratılışı ve aşkla ve estetikle yaratılışı üzerine çok güzel ayetlerimizin açılımlarından da yine bölümler bulabileceğinizi düşünüyorum. Ve peygamberlerin hayatlarından örneklerle de kitabını tamamlamış.
Yine dini pek çok konuya girmiş. Namazın, ibadetlerin acaba Allah aşkıyla, aşkla hani ilintisi nedir, ne şekildedir? Bunlara da girmiş. Yine Yunus Emre'den her kim bu sözden anlamadı, beş vakit namazı kılmadı, bütün Müslüman olmadı, ol tamuya girse gerek diye bitirdiği çok güzel bir şiiri var. Size onunla da veda etmek istiyorum. Bana namaz kılmaz diyen, ben kılırım namazımı. Kılur isem, kılmaz isem, ol hak bilir niyazımı. Namaz kılmayana sen Müslüman demegil. Hergiz Müslüman olmaz, bağrı dönmüştür taşa. Işk imandır bize, gönül cemaat, dost yüzü kıbledir, daimdir salat. Aşk mı diyen ben ona, Tanrı'nın uçmağın seve, uçmak dahi tuzak imiş, mümin canların tutmaya diye Yunus Emre'den de çok güzel bir şiirle kitabını tamamlıyor ve bizlere güzel bir eser bırakıyor diye düşünüyorum sevgili kitap severler.